Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla yeniden sizlerle beraberim. Arkadaşlar bugün sizi çok uzaklara götürmeyi planlıyorum. Bugün arkadaşlar Asya'nın, hatta belki de dünyanın en gelişmiş ülkesi olan Singapur'a yolculuk edeceğiz arkadaşlar. Singapur küçük bir ülke. Eskiden Malezya'nın şehirlerinden biriymiş. Daha sonra bağımsızlığını kazanmış ve bağımsız bir ülke olmuş arkadaşlar. Ülkenin 4 tane ana dili var. Bir tanesi İngilizce arkadaşlar. Yani ülkedeki İngilizce bilme oranı çok yüksek Singapur'da. Zaten çok dünya çapında bir üniversitesi de var. Singapur Üniversitesi. Çok iyi eğitim veren. Arkadaşlar Singapur doları kullanıyor ülkesinde. Bir Singapur doları şu an 26 Türk lirası yapıyor. Bugün beraber Singapur'daki yaşam koşullarını, işte market fiyatlarını, ev fiyatlarını, araba fiyatlarını, ev kiralarını, telefon fiyatlarını inceleyeceğiz. Singapur arkadaşlar belki de duydunuz, çok gelişmiş bir yer. Bazı ülkelerin 50 yıl, bazı ülkelerin 30 yıl, bazı ülkelerin 20 yıl, <clears throat> 10 yıl önünde giden bir ülke. Dünyanın en güçlü pasaportuna sahip ülke olarak da bilinir arkadaşlar. Yani çok güçlü bir pasaportu var Singapur'un. Dünyadaki hemen hemen tüm ülkelere vizesiz seyahat edebiliyor Singapur vatandaşları. Singapur vatandaşlığı arkadaşlar sonradan alınması çok zor bir vatandaşlık zaten. Hani orada şanslıysanız Singapurlu olarak doğuyorsunuz. Sonradan almak çok zor Singapur vatandaşlığı. Singapur'da arkadaşlar maaşlar ortalama 10.000 Singapur doları kazanıyor insanlar. Refah düzeyi çok yüksek bir ülke Singapur. Tabii 7 de kazanan vardır, 20 de kazanan vardır Singapur'da. Ortalama bir rakam söylemek gerekirse arkadaşlar 10 diyelim. 10 bin Singapur doları kazanıyorlar aylık. Tabii arkadaşlar Singapur vatandaşlarının bazı ayrıcalıkları var. Kira ödemekte vesairede. Devlet <clears throat> ev bulma konusunda yardımcı oluyor. Ekstra yardım ediyor Singapur vatandaşıysanız. Bunları da söyleyeyim. Tabii biz şu an yabancı bir vatandaş olarak Singapur'u inceleyeceğiz. Dıştan bakacağız. Şimdi arkadaşlar bir markete girelim. Lafı fazla uzatmadan. Fiyatları 26 ile çarpıp Türk lirası karşılığında bulabilirsiniz Singapur'da. Mesela bakın şurada Pringles'a benzeyen bir cips vardı. 2 idi. 2 Singapur dolarıydı. Bakalım başka neler varmış arkadaşlar. Şöyle Oreo'lar var arkadaşlar. Bakın pakette. Bunlar 1,5'tan satılıyor. 1,70. Bakın abur cuburlar var farklı farklı. 1,5, 1,50, 2. Hani böyle hani abur cuburlar hani 2, 3, 5, hani maksimum 5 diyelim arkadaşlar. 5 Singapur dolarına böyle tek abur cuburlar alabiliyoruz. Bakın 6'ya bir tane büyük bir paket vardı. Şöyle 4 10'a var. 0,75'e var arkadaşlar. Biralara bakalım. Bakın arkadaşlar şöyle 10'lu bir bira 23, 23,85, 24 diyelim. Şöyle 10'lu bir bira arkadaşlar 24 Singapur dolarına satılıyor. 10 tane var içinde. Böyle cipsler var. Bakın şöyle farklı 5,60. Tabii arkadaşlar bunların şimdi farklı markalar olduğu için cipsler çok kaliteli cipsler de olabilir. Hani bilmediğimiz birazcık. Mesela Lay's var bildiğimiz 5,25 mesela. Yani şöyle bir paket Lay's 5,25. Bakın arkadaşlar 4,35 şöyle kurabiyeler var pakette 5,25, 4,70 fiyatları. Evet arkadaşlar bakın meyve sebzeler var. Şöyle bir üzüm var mesela 13'ten satılıyor şöyle direkt paketli. Şöyle çilekler var arkadaşlar. Çilekler arkadaşlar 13'ten satılıyor. Şöyle bir paket çilekler. Bu 1 kilo gelir mi bilmiyorum. Şöyle 13'ten satılıyor arkadaşlar. Bakın şöyle bir arkadaşlar dut var 8'e mesela. Tavuk var arkadaşlar. Şöyle bir bütün tavuk 17'ymiş abi, 16.90. Şöyle kocaman bir bütün tavuk arkadaşlar. Bakın şurada göstereceğim. Şöyle bir tavuk arkadaşlar alırsak 17 Singapur doları vermemiz gerekiyor. Şöyle arkadaşlar Pekin ördeği falan da satılıyor Singapur'da. Bakın fiyatları da zaten şurada yazıyor. 18'e var, 32'ye var. Şu galiba 32, Pekin ördeği biraz pahalı arkadaşlar. 32.80'e satıyorlar Pekin ördeğini. Singapur topraklarında. Sushi'ler var arkadaşlar. Bakalım başka neler varmış. 4.5, 5.5, 4.73 bira fiyatları. Tekli almak istersek. Bakın 4.45. Carlsberg var yine şöyle 4.45'e. Böyle böyle arkadaşlar farklı farklı bira fiyatları var tabii markadan markaya. Bakın şöyle 10 tanesi demin de göstermiştim. 22'ye satılıyor zaten. Çok hesaplı oluyor şunu alırsak. Devam edelim. Sular var arkadaşlar. Direkt su bakalım. Suda arkadaşlar burada marka marka tabii. Yani 0.65'e de var arkadaşlar. Bakın 2'ye de var. Artık bu suyun kalitesine göre. Bakın 0.65 mesela şu su 1.5 litrelik su arkadaşlar. Yani 1 diyelim. Yani 1.5 litre su arkadaşlar. Singapur'da 1 Singapur doları diyebiliriz. Yani ortalama bir rakam söyleyelim. Tabii bir de bu süpermarketteyiz şu an. Hani dışarıda turistik bir şekilde aldığınızda biraz daha pahalı olabilir. Şu an biz bir marketin içindeyiz. Kola var arkadaşlar. Coca-Cola direkt. Mesela şöyle yarımsı 1.5 Singapur doları. Şöyle yarım litre Coca-Cola. Bakın zaten satılıyor. Şöyle arkadaşlar Red Bull var mesela. Bakın bir kutu Red Bull 2.60 Singapur doları. Makarna var arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir makarnası 4.15. Altında 2.75'e de gördüm arkadaşlar. Yine marka marka. Şimdi Singapur arkadaşlar birazcık yaşam kalitesi olarak yukarıda olduğu için hani mesela makarna var. Onun da çok kalitesi de var. Hani satılıyor. Yani mesela atıyorum ya belki Türkiye'de ya da atıyorum Yunanistan'da bulamayacağınız bir şeyi makarnayı Singapur'da bulabilirsiniz. Böyle bir avantajı var Singapur'un. Yani bu konuda çok zengin bir ülke. Evet arkadaşlar, size ortalama olarak Singapur'daki fiyatları göstermeye çalıştım. Umarım kafanızda bir fikir oluşmuştur Singapur'daki market fiyatlarıyla alakalı. Zaten tüm ürünleri tabii ki de göstermemiz mümkün değil. Ama bir fikir oluşması açısından arkadaşlar önemli. Şimdi arkadaşlar size Singapur'daki araba fiyatlarını göstereceğim. Bakalım Singapur'da araç fiyatları ne civardaymış. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an araba fiyatlarını inceleyeceğim sizin için Singapur'daki. Arkadaşlar söylemeyi de unuttum bu arada. Singapur Türk vatandaşlarına vizesiz istemeyen bir ülke. Onu da belirteyim. 30 gün boyunca Singapur'da vizesiz kalabiliyoruz ama maksimum 30 gün Türk pasaportuyla. Onu da söyleyerek devam edeyim. Arkadaşlar Opel Astra bakın görüyorsunuz. Station Wagon, yanlış anlamadıysam araba. Evet, Station Wagon. Böyle bir araba arkadaşlar. İkinci el otomatik vites araç 95.000 kilometredeymiş. Böyle bir araba arkadaşlar 28.800 Singapur dolarına satılıyor Singapur'da. Şöyle bir araba var arkadaşlar Audi'nin. Audi A5. Arkadaşlar araba 6000 kilometrede daha, yani neredeyse sıfır diyebileceğimiz bir araba. Araba 6000 kilometrede arkadaşlar. Böyle bir araç da hibritmiş araba zaten. Petrol elektronik diyor bakın şurada. 249.800 Singapur dolarına satılıyor. Yani Singapur'da şöyle bir Audi A5'i 249.800 dolara Singapur dolarına alabiliyoruz. Şöyle bir araç var arkadaşlar. Bakın Renault Megane ülkemizde de çok popüler araçlardan biri. Hatchback araba. Arkadaşlar otomatik vites zaten içinde bakın fotoğrafını çekilmiş. Araba arkadaşlar 47.000 kilometrede, 48.000 diyelim. 48.000 kilometrede otomatik vites. Araç arkadaşlar 38 diyelim yine 38.000 Singapur dolarına satılıyor. Şöyle bir arkadaşlar hatchback daha yeni sayılır 48.000 kilometrede. Otomatik vites Renault Megane 38 bin Singapur doları. Şimdi arkadaşlar evlere bakalım. Diyelim ki Singapur'da ev kiralamak istiyoruz. Tabii biz bunu yabancı olduğumuzu düşünerek lütfen inceleyelim. Singapur vatandaşlarının dediğim gibi çünkü videonun başında daha farklı ev durumları var. Onlara hükümet de yardım ediyor. Mesela arkadaşlar şöyle iki odalı, iki banyolu bir ev arkadaşlar bakın 7000 Singapur dolarıymış aylık kirası. Şöyle bir evin yabancı Singapur'a çalışmaya gideceğiz. Böyle bir evi 7000'e tutabiliyoruz. Şöyle bir ev var arkadaşlar. Bakın bir oda, bir salon. Şöyle bir evde arkadaşlar bir banyo. Şöyle bir evde arkadaşlar bakın dışının fotoğrafı bunlar. Havuzu falan da varmış evin. İçi de böyle. 3200 Singapur dolarına şöyle bir ev tutabiliyoruz. Başka bir ev arkadaşlar. Bakın yine iki oda, iki banyolu. Şöyle bir ev yeni yapılmış rezidans. Şöyle bir evde arkadaşlar Singapur'da aylık 3600 Singapur dolarına kiralanabiliyor. Peki arkadaşlar diyelim ki ev almak istiyoruz. Yani Singapur'dan ev almaya karar verdik ki kolay bir süreç değil arkadaşlar yasal anlamında. Hani belli zorlukları var Singapur'da ev almanın. Yabancı vatandaşlar için belli koşulları sağlamanız gerekiyor. Ama diyelim ki bu koşulları sağladık ve Singapur'dan ev almak istiyoruz. Mesela arkadaşlar bakın şöyle kocaman 3 oda, 2 banyolu bir ev 1,5 milyon Singapur dolarına satılıyor. Şöyle bir ev. Mesela arkadaşlar şöyle bir ev var. Yine 2 yatak odası, 2 banyolu bir ev. Böyle bir evde arkadaşlar bakın fotoğrafları da şu şekilde 2,5 milyon Singapur doları. Böyle bir ev. Şöyle bir ev var arkadaşlar. Böyle bir evde bakın 2 yatak odası, 2 banyo. Böyle fotoğrafları da burada arkadaşlar. Bakın 1,3 milyon Singapur dolarına satılıyor. Böyle bir evi de almak istersek eğer. Arkadaşlar telefon fiyatlarına bakalım Singapur'da. Singapur telefon yani teknoloji anlamında çok ucuz bir ülke. Yani çok güzel teknolojik ürünleri iyi fiyatlara alabiliyoruz. Mesela iPhone 16 Pro ve Pro Max fiyatları var bakın. Arkadaşlar iPhone 16 Pro 1600 Singapur dolarına satılıyor. iPhone 16 Pro Max de 1900 Singapur dolarına satılıyor arkadaşlar. Bu Singapur'da satılan en pahalı telefon. Ekstrem modeller haricinde. Bunun aşağısına düşebilirsiniz arkadaşlar. Yani Xiaomi'ler, Huawei'ler, Samsung'ların fiyatlarını artık siz düşünün. Yani 500'e, 300'e, 400'e de telefon alabiliyorsunuz Singapur'da. En pahalı telefon işte iPhone 6 Pro Max, o da 1900 Singapur dolarına satılıyor. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım Singapur'la alakalı kafanızda bir bilgi oluşmuştur. Sorunuz varsa Singapur'la alakalı yorumlarda belirtebilirsiniz. Bildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışırım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Daha fazla bu tip içerikli video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.